Siyah Kalp Testi. Siyah kalpin çekildiği büyüleyici yer neresidir? Nevşehir. Sumru'nun asıl mesleği nedir? Öğretmen. Nuh ve Melek, babaannesine nasıl hitap ederdi? Kumru kuşum. Nuh, Sevilay'a ilk ne hediye almıştır? Bileklik. Cihan, Melek'e hangi sürprizi yapmıştır? Balon turu. Hikmet, Sumru'nun ikizlerin annesi olduğunu nasıl öğrenmiştir? Aksu'ya gittiğinde öğrendi. Samet, Cihan ve Sevilay'ın evlenmesinde neden ısrarcı olmuştur? Borçlarını ödeyebilmek için. Melek karakterinin gerçek adı nedir? Hafsanur. Cihan karakterinin gerçek adı nedir? Burak.